Herkese merhabalar. bin dokuz yüz elli model Ford. Üreticisi Maisto. Basit ama görseli çok güzel bir model. sekiz yüz doksan gram kadar bir ağırlığı var. yirmi sekiz buçuk santimetre kadar da bir boyu var. Tabi Maisto'dan beklenen amortisör olayı bu modelimizde de var. Maisto bunu amortisörlü yapmış. Şöyle bir ön detayımız var. Motor detayımız da basit. Tekerleklerimizden direksiyon aktif. İç detayımız da gayet basit. Koltuklarımız hareket etmiyor, sabit. Kelebek cam biraz hassas. Hakeza dikiz aynası da öyle. Dediğimiz gibi arkada güzel bir espri var. Bagaj kapısını açmamız için şu hareketi yapmamız gerekiyor. Evet. Şu şekilde bir bagaj detayı var. Modelin de en can alıcı noktası burası. Şu şekilde bir yandan içinde gösterelim. Şöyle bir alt detayımız var. Tekerlek bağlantıları da sağlam. Bu kadar zayıf değil. Anteni sağlam. Gayet güzel. Silecekler de öyle. Sağlamlık konusunda fena değil model. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.